Van Başkan ve Cumhurbaşkanı Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, seçimden dokuz gün önce Van'da bir miting düzenlemeden. Mitingden önce şehirde yüksek seviyeli güvenlik önlemleri alındı. Erdoğan'ın seçim otobüsü rotaya devam edecek, İpekyolu Caddesi yaklaşık yüz metrede bir her yaklaşık yüz metrede bir, Maraç Caddesi'nin neredeyse başında polis takımları konumlandırıldı. Bazı noktalarda polis araçları yetersiz olduğunda, diğer kamu kurumlarına ait kamyonlar da kullanıldı. Erdoğan rallisinden önce şehre çok sayıda polis takımı yönlendirildi. İzmir'den Batman'a kadar birçok şehirden police ekipleri uçaklarla Van'a geldi, takip etmek. Çarşı merkezinde sabahları birçok otobüs ve minibüs görüldü. Bu araçlarla çevredeki illerden parti üyelerinin mitinge katılmak için taşındıkları iddia edildi. Buna ek olarak, kayyum tarafından yönetilen Van Metropolitan Belediyesi'ne ait otobüslerin sürücüleri, ulaşım kartı uyarıları yardım etmesi öğrenilmiş olsa bile, ralli bölgesine ulaşmak isteyenler için. Belediye çalışanları için sendika toplantısı izni öte yandan, Van Metropolitan Belediye personeli, idari izin gününde miting dikkate alındı. Malzeme, Birlik Başkanı Sayın Fatih Akdeniz Bey'i yarın on sıfır sıfırda, tüm çalışan personeli verecek, toplantıya katılacak tüm çalışanlar uygun olacaktır, dedi, onların elleri. Tepkilerin ardından okulda asılı olan afiş indirildi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın sloganı ve "Doğru zaman, sağ adam" sloganı bazı kamu kurumlarına asıldı. Banner'de asılı Mehmetçik Selen İlk ve Ortaokul binası, C H P Van İl Başkanlığı ve partinin minibüs yardımcısı adayı Seracettin Bedirhanoğlu sosyal medya aracılığıyla itiraz etti. Reaksiyonlarda afiş indirildi. Aynı afiş, şehrin en yoğun noktalarından biri olan Soydan Junction'daki İpekyolu Gençlik Merkezi binasının dışındaki dev ekrana yansıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan mitinginden üç gün önce, Ulusal İttifak'ın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Van'da bir mitinge sahipti. Yol arasında kaldırımlar ve polis barikatları kuruldu. Erdoğan'ın geçişinden yaklaşık yarım saat önce, yayaların birçok noktada geçişi durduruldu. Bu barikatların arkasında toplananların geçişi sırasında karşılaştı. Erdoğan'ın konvoyu, iki helikopter, bir yüksek bir düşük irtifa, altmış dokuz polis araç ve sivil araç, üç ambulans, üç otobüs, iki AFAD aracı gerçekleşti. Çektiğimiz noktada konvoyun geçişi iki dakika otuz dokuz saniye sürdü. Akreditasyon, gazeteciler için mitingde gerçekleştirildi. Yerel ve ulusal basında çalışan bazı gazeteciler, akredite olmadıkları için mitinge alınmadı. Sulama Derneği'ndeki mevsimlik işçiler mitinge dahil edilmedi. Farklı şehirlerden üç mevsimsel tarım işçileri kendi yollarıyla mitinge katılmak için, ellerindeki afişlerin alıntı yapılarak bölgeye alınmadığını söyledi. Afişlerde, I R Sulama Derneği'nin kurbanıyız kadro. Size inanıyoruz, size güveniyoruz.